Evet arkadaşlar, bugün böyle bir tane oyun buldum. Dark Riti diye bir tane komşu varmış işte. <clears throat> O komşuyla böyle bizim bağlarımız birazcık kötüymüş. İşte biz de komşuyla ilgili bir şeyler bulmaya çalışıyormuşuz arkadaşlar. Bakalım neler olacak, neler dönecek. Bilmiyorum ama oyun şu anda doluyor. Ve 10 yıl falan sürer herhalde. Bir saat sonra. Hala yüklenmiyor arkadaşlar. Bu nasıl bir ne tür bir oyunmuş böyle, kaplumbağa bile bundan daha hızlıdır ya. Hı. Only in... Oyna diyelim. Ama ben şu interneti bir kapatayım ya. Tamam, şimdi oyna. Tamam. Bizim drone'umuz varmış. Bu bizmiş. Evet, bu biziz. Şu anda her tarafta gezindiriyoruz drone'u. Bu biziz ha, tipe bak. Aa, drone düştü. Drone düştü. Drone düştü. Ne yapacağız? Drone düştü. Lan şu çalışmıyor, açık. E bağlıyım ya zaten. Aa, hay. Açık diyor işte. <clears throat> Şimdi arkadaşlar kutu mu alacağız, ne yapacağız? Ha, şu kutuyu bir alalım arkadaşlar. Polis git git bak. Benim drone'um düştü. E, polise söylesek o olsa. Ne yapacağız oğlum biz burada? Ben böyle kaldım. Uçağı. Bu uçak mı? Drone bu. Evet, şu anda. Lan görecek, kaç kaç kaç. Döktü Allah. Lan komşu robot çıktı ya la. <clears throat> Arkadaşlar, komşu robot çıktı.
Kilitli. Arkadaşlar, benim boyum küçük. Lan ben niye alamıyorum bunu? Nereye cama atayım? Allah. Anahtar al diyor. Öğreticiye atla. Evet arkadaşlar, başladı. Nereye götürüyor bu bizi şu anda? Ana bu kıza götürüyormuş. Tamam. O kıza gitmemizi istiyor. Mary'ymiş adı da. Gidelim bakalım. Oha lan. Ne diyorsun? Komşunun gizli geçidi varmış. Oha. Let's go. Oğlum ışınlanmış lan adam. Ya polis bir git. Oha. Oğlum ne yapıyor böyle? Ne yiyor? Şeker mi yiyor? Ne yediği bile belli değil. Burada kutu olduğuna göre. Ama şifre ne? Değil. Lan ben niye çıkmıyorum buradan? Heh, tamam, buradan çıkıyormuş. Burada bir yukarı giden bir yer var. Aç kapıyı. Burada bir şey mi var arkadaşlar? Adam beni gördü. Görmemiş. Lan kod ne oğlum, kod ne? Kod ne? O ne oğlum bu? Böyle. 512 tamam.
Ya ben niye çıkamıyorum? Tamam. 512. Hı, tamam, ben buraya girdim. Kız, ben buraya girdim. Kapat şu kapıyı. Ben kapıyı mı açacağım? Tamam. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu kızın neydi belli değil. Ben işte böyle oğlum. Tamamdır. Sen gelmiyor lan. Gelsene hadi, gel beraber inelim. Oğlum burası neresi böyle? Bilgisayarı açman gerekiyor diyor. Şeyi nasıl açacağım ben? Hı, tamamdır, iyi oluyor. Şimdi bilgisayarı açabiliriz artık. Ne yapmam gerekiyor, ne yapacağım? 16 tane virüs öldür diyor. Bir buna. Bir buna. Bir buna. Ben niye ateş ediyorum ya öyle? Lan çok zor arkadaşlar bu. Hadi yaparım. Yapamadık. Bakın. Bir dakika, şey kazandım ben. Yine reklam çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi girdim. Çocuk. <clears throat> Ne yapıyorsun? Oo. Bu ne böyle? Bunlar kim oğlum böyle lan? Yengeç mengeç mi? Çocuk hiçbir şey anlamadı. Ben de anlamadım. Bom pom bom diyor, bir şeyler diyor. Lan yoksa komşu kıza bir şey mi yaptı? Ne yapacağız? Aa, orada bir geçit var. Lan oğlum burada lazerler var. Al şunu. Şuraya at. Al şunu. Şuraya at. Al şunu şuraya Allah. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız böyle? Şunu mu çekeceğiz? Ha, ben gidiyorum doğru. Açın yolu ördekler, açın. Şimdi böyle ördek mi koyacağız, tamam. Al şunu. Ben dur dur dur, yanlış yere koydum. Tamam. Allah, geldim. Geldim. Lan ne yapıyorsun lan çocuğa? Ben o çocuğu yakalamam. Bir şeyler yapıyor kesinlikle arkadaşlar. Lan ulan oğlum ben düştüm kaldım burada. Lan oğlum ben ne yapacağım burada? Aa, sıkıştı kaldık arkadaşlar. Aa bakayım, bye bye. Komşu evi orada. Lan Allah oğlum, polis niye yakalıyor, koşuyor bizi. Oğlum polis bizi yakalamaya çalışıyor lan. Of, polisi bizim tutmamız lazım arkadaşlar. Polis orada beni arıyor. Ya niye geliyorsun ya? Polis bozuntusu. Tamam. Adam da orada. Ben adamın bahçesine girebilir miyim ki? Koş! Lan oğlum bu ne? Oğlum bu ne alakası var ya? Lan kaç! Oh. Oh. Neyse arkadaşlar. Videonun sonra gelirim artık. Bu komşunun gizemini çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar. Artık bir dahaki sefere bu komşunun gizemini çözeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin siz. Evet, umarım eğlenmişsinizdir ve bay bay.